Hoş geldin.
Beni yanlış anlama. Burada herkesin içinde elini tutamam. Utanırım ben. Herkes bize bakıyor. Ne yapıyoruz biz?
Ayşen bana güven.
Herkes bize bakıyor Savaş.
Hoş geldiniz. Evet Ayşen, herkes bize bakıyor.
Bu gerçek olamaz.
Çabuk engel ol, çabuk engel ol. Bir şey rezalet çıkarmasın, çabuk ol.
Rezzan'a bak. Ne yapacağını bilemiyor.
Bakalım bizim kız da nasıl başa çıkacak.
Ayşen artık sadece bizim derdimiz değil Ferideciğim.
Aa anne lütfen. Ayşen bizim derdimiz değil. O bizim çıkış biletimiz. Ayşen şu an Rezzan ve Neslihan'ın derdi.
Ya bunu bana nasıl yaparsın ya, nasıl? Nasıl? Neslihan? Neslihan? Defol! Defol dedim sana! Neslihan lütfen kendine gel. Hiç yakışıyor mu sana? Gel şöyle.
Rezzancığım. Her şey harika olmuş. Dört dörtlük görünüyor. Tebrik ederim.
Çok teşekkürler hayatım. Her zamanki gibi atamanlara yakışır bir davet.
Sağ olun.
Hem de çok. Yakışmış demişken, Savaş'ın Neslihan'dan ayrıldığını hiç duymadık. Yanındaki kızı da bir yerden hatırlayacağım ama... Tabii ya. Sizin kışa merhaba partinizde sarhoş olup yere düşen kız değil mi bu?
Piraye, gözlerin seni yanıltıyor olmasın?
Bana öyle gelmiş olabilir. Görüşürüz.
Ya nasıl olur? Ya nasıl olur? Ama, ama yok. Yok, ben buna izin vermem. Ben buna izin vermem. Ben o Kezban'a yenilemem. Hayır. Yok, bu mümkün değil. Yok, bu, bu asla olmayacak. Bu asla olmayacak. Bu asla olmayacak.
Neslihan lütfen sakin ol.
Olamam. Sakin falan olamam. Ben asla terk edilmem, anlıyor musun? Asla. Kavga ederim, küserim ama terk edilmem. Yenilmem ben ya, yenilemem hele daha dün köyden gelmiş birine. Ben bu aşka emek verdim. Ben Savaş'la birlikte olabilmek için nelerden vazgeçtim. Nelere göz yumdum. Ben bu ilişkiye emek verdim, anlıyor musun? Ufak tefek kaçamaklarına, flörtlerine, her şeye göz yumdum. Ya beni delirtmenin eşini getirene kadar her şeye göz yumdum. Ama bu çok fazla ya, çok fazla. Savaşı o basma etekli Kezban'a bırakacak değilim.
Neslihan.
Dokunma bana! Dokunma!
Rezzan Hanım için sınav vakti.
Ataman kadınları, uzun ve sıkıcı konuşmamdan önce bana şans verin bakalım.
Ne yapıyorsun sen?
Zafere yürüyorum anneciğim. Fıstık.
Tadını çıkar.
Her zaman.
Buyurun Savaş Bey, tanışma metniniz.
Teşekkürler. Dostlarım, bir dakikanızı alabilir miyim? Bundan yirmi yıl önce babam büyük bir yolculuğa çıktı. Çok uzun ve çok yorucu bir yolculuktu. Bu yolculukta dostlarının ihanetini de gördü, düşmanlarının sadakatini de. Ben babamdan çok şey öğrendim. Eminim ömrü yetseydi daha da çok şey öğretecekti. Mesleğimle alakalı ilk şeyleri babamdan öğrendim. Taşlarla uğraşmak sabır ister derdi. Ağır ağır, yavaş yavaş, sabırla. O kadar ağır çalışmalısın ki derdi, taşın sabrı tükenmeli ama sen direnmelisin. Taş bile senin karşında pes etmeli. İşte bu benim hayat görüşüm oldu. Hedeflediğim yolda ağır ağır yürümeliydim. Tıpkı babam gibi.